Evet, kitabımızın 166. sayfasındaki örnek soruları çözmeye devam ediyoruz. D1, D2'ye paralel ve benden şuradaki açıyı, oraya bir harf verelim soru işaretli açıya. X açısını bulmamı istiyor. Bunun için en kolay yöntemlerden bir tanesi ek çizim yaparak, hemen şöyle morla çizeyim. Ek çizim yaparak Z kuralını uygulamak. Şimdi gördüğünüz gibi yukarıda bir Z oluştu. Bakın çiziyorum Z'yi. Şöyle bir Z'miz oluştu. Burası 105 derece ise şurada oluşan, yani aradığımız açının bir parçası olmuş oluyor da. Oluşan açı da 105 derece olmuş oluyor Z kuralından. Aşağı tarafta da renk değiştireyim hemen. Aşağı tarafta da yine bir Z kuralımız var. Bakın gördüğünüz gibi. Onu da çizdim. Burası 115 derece ise buradaki açının ölçüsü de 115 derece. X açısının ölçüsü artık 105 ile 115'in toplamı 220'ye eşit olmuş oluyor X açımızın ölçüsü. Evet, bunu başka türlü yapabilir miyiz? Evet, yaparız. Neyi kullanabilirim mesela burada? Kalem ucunu kullanabilirim. Kalem ucundan ama biraz uzun olacağı için en pratik yöntem bu olmuş oluyor. Ama isterseniz kalem ucunu da gösterelim hemen. Kalem ucunda burada oluşan şu açıyı da hemen oluşturalım. 105, şu işaretlediğim açı x olsun ve 115 derecenin toplamı daima 360 derece olmak zorundaydı. O zaman 115 ile 105'i topladığımızda 220. X'e topladığımız zaman ne yapması lazım dedik? 360. Buradan x'i hemen 140 derece bulmuş oluruz. Diğer açı, yani aranılan açı ile x'in toplamı bir tam tur oluşturduğundan, yani 360 dereceye eşit olduğundan aradığımız açıya da y dediğimizde x ile, yani 140 oldu artık x'imiz. 140 ile y'nin toplamı 360 derece olması gerekiyor. Buradan da y 220 derece olarak bulunmuş olur. Gördüğünüz gibi diğer yöntem daha pratik. O yüzden bunu kullanmamıza gerek yok. Evet, gelelim diğer soruya. Şimdi bu sorumuza baktığımızda hemen duyabiliyorum zikzak ya da dansöz kuralı dediğinizi. Yalnız dikkat etmem gereken ne vardı? Daha önce de derslerde anlatmıştım. Zikzak kuralında Açılarımız sağ, sol, sağ, sol şeklinde oluşmalıydı ya da sol, sağ, sol, sağ şeklinde oluşmalıydı. Ancak burada baktığımızda sağ ve sağ şeklinde, aşağıda da sağ ve sağ şeklinde devam ediyor. Bunlar sağla olmaz çocuklar. Ne olması lazım? Sol, sağ, sol, sağ ve bu 115'in olduğu yer olmaz. Ne taraftaki açısını bulacağım? Sol tarafındaki açıyı bulmam lazım. Çünkü kuralımız neydi? Sola bakan açıların toplamı sağa bakan açıların toplamına eşitti. Şimdi sola bakan açılarımızı bulalım. 120'yi 180 dereceye tamamlayan açımız 60 derece. 115'i 180 dereceye tamamlayan açımız 65 derece. O zaman sola bakan açılarımız ne oldu? Şu aradığımız açıya da biz x diyelim. Bakın şurada da bir sembol var. Dik açı sembolü. Bu ne demek? 90 derece demek. O yüzden 60 x ve 65'in toplamı 60 ile 65'i topladığımızda ne yapacak? 125 artı x eşit olmalı diyoruz. Sağa bakan açılar neydi bunlar? 80 ve 90. 80 ile de 90'ı topladığımız zaman 170 dereceye eşit olmalı. Buradan x'imizi kaç derece bulmuş olacağız bu durumda? 45 derece olarak x'imizi buluruz. Evet. Bu örneğimizde bu kadar. Geçiyorum diğer örneğimize, temizleyelim. Evet. Bu örneğimizde ne yapabiliriz? Hemen bakalım, kalemimizi açalım. Şimdi baktığımızda paralellerimiz var gördüğümüz gibi. Paraleller ve aynı yöne bakan paraleller ve bir kesenin oluşturduğu açılara biz yöndeş açılar diyorduk. Hatırlayın ne demiştim? Bu ışını aşağıya doğru kaydırdığımızda üst üste çakışan açıların ölçüleri birbirlerine eşitti. Yani bunlara da biz nasıl açılar diyorduk? Yöndeş açılar adını veriyorduk. Yani x artı 10 ile 2x eksi 80 birbirine eşittir. Gönderelim x'i diğer tarafa, eksi x olarak geçeceğinden burada x kalacak. Eksi 80'i gönderelim diğer tarafa, artı 80 olarak geçeceğinden bu tarafta olacak 90. X'imiz 90. Tabi bizden x'i sormuyor çocuklar. Soru işaretli olan açıyı soruyor. Ama x'i bulmamız gerekiyor onu bulabilmek için. Hemen x yerine 90'ı yerleştiriyorum. 90 ile 10'u topladım. Buradaki açının ölçüsü ne olmuş oldu? 100. Şimdi 100'ü 180'e tamamlayan açımızda ne olacak? 80 derece olmuş olacak. Evet, bu örneğimiz de bu kadar.
Evet. Buraya baktığımızda hemen zaten M kuralı ben buradayım diye bağırıyor. Çok bir şey yapmamıza gerek yok. Hemen buraya x dediğimizde ne demiştik? Burada M kuralı aşağıya doğru döndürülmüş çocuklar. Böyle olduğu zaman aşağıya, yukarı, aşağıya diyorum. Aşağı bakanların toplamı yukarı bakan x'e eşit. Yani x'im 48 ile 32'nin toplamına eşit. 40, 30 daha 78, 2 daha 10, 70, 10 daha hemen 80 derece olarak x'imizi bulmuş oluruz. Evet, buradan da yeni örneğimize geçelim. Evet, şimdi buraya baktığımızda D1 D2'ye paralel. Burada birden fazla böyle doğru olması kafanızı karıştırmasın. Hemen D1 ve D2 doğrularını bulup işaretleyelim. Şöyle paralelleri netleştirelim. Buradan şöyle baktığınız zaman hemen bir Z kuralını rahatlıkla görebilirsiniz çocuklar. O zaman burası 85 ise buradaki açının tamamı açının 85 derece olması gerekiyor. Şimdi açının tamamı 85 ama açı iki parçaya bölünmüş. Biri 40, diğerini de bilmiyorum. Oraya da x diyeyim. Yani x ile 40'ın toplamı 85 dereceye eşit. O zaman buradan x ne olmalı? 45 derece olsun ki toplam 85 olabilsin. Başka ne kullanabiliriz? Hemen U kuralını kullanabilirim. Temizleyelim ekranımızı. Bakın şurayı bulabilirim. Burayı bulursam 3 açının toplamı ne derim? Aynı doğru üzerinde olduğundan 180 derecedir diyebiliriz. O zaman bu iki açının toplamı 180 derece olması gerektiğinden 180'den 85 çıkartırsak buradaki açımız 95 derece olarak bulunmuş olur. Şimdi ben buradaki açıya, aranılan açıya x dediğimde 95, 40 ve x'i topladığım zaman bir doğru oluşturduğundan 180 derece bulmam gerekiyor. Bu ikisinin toplamı, hemen toplayalım bunları. 135 derece. Topladığımda kimle 135'i toplarsam 180 yapar. 45 dereceyi toplarsam 180 yapar. Yani aranılan açı 45 derece olarak bulunmuş olur. Evet. Yeni örneğimize geçelim. Temizleyelim burayı da. Evet. Şimdi buraya bakalım hemen. D1, D2 ve D3 bunlar hepsi birbirine paralel. Sorunun başında verilmişti bunlar bize. Burada hemen Z kuralını kullanabilirim. U kuralını kullanabilirim. Önce nereden başlayacağım? Tabii ki U kuralını kullanmaktan. Ve şurada dikkat ederseniz aynı noktaların kullandığı iki açı verilmiş. Bu ne demek? Bu bir açı ortay demek çocuklar. Yani açıyı iki eş parçaya bölmüş. Burası x ise burası da x derece olmuş oluyor. Böylelikle şöyle baktığınızda Z kuralı uyguladığımda Burası 2x olmuş oluyor. Yani benim açım da aslında 2x'e eşit olmuş oluyor. Yani ben x'i bulduğumda 2x'i rahatlıkla bulabilirim. X'i nasıl bulacağım hemen? Yeşil rengimizi alalım. Şimdi buradan baktığınızda çocuklar ne var? Bir U kuralı görüyoruz. U kuralı neydi? İki açının toplamı 180 dereceye eşitti. O zaman hemen 180'den 148 dereceyi çıkartalım. 2, 3, 32 derece. Bu x 32. Bana sorulan 2x nedir? O zaman 2x de ne olmuş olacak? Hemen 64 derece olarak 2x'i bulmuş olacağız. Evet. Şimdi buraya baktığımızda çocuklar kalem ucu, direkt kalem ucu diyemem. Çünkü neden? Kalem ucunda 1, 2, 3 açı olması lazım. Ama burada kaç açı var? 4 açı var. O zaman şöyle yapabilirim şunu. Şuradan ne yapabilirim? Bir kalem ucu oluşturabilirim. Kalem ucunda şu 1, 2 ve 3 açının toplamı 360 derece olması gerekiyordu. Burada da aşağıda da bakın bir U harfi oluşturdum. U kuralı oluşturdum yani. U kuralında da neydi? Bu iki açının toplamı 180 derece olması gerekiyordu. Yani aslında burada oluşan 1, 2, 3, 4 açının toplamı 360 derece ile 180 derecenin toplamına eşit olması gerekiyor. Yani buradan ne bulmam lazım? Bu 4 açının toplamını 540 derece bulmam gerekiyor. O zaman hemen toplayalım. 120, 120 ve 150'yi topladığımızda ne buluyoruz hemen? 390 derece. Bunun 540 olması için kaç dereceye ihtiyacım var? Onu bulmak için de hemen çıkarma yapıyorum. 0, 14'ten 9 çıktı. 5, 4'ten 3 çıktı. 1. Yani aranılan açı 150 derece olmuş oluyor. Böyle yapmasam olur mu? Olur. Şöyle de yapabilirsiniz. Bakın. Gene aynı yöntem ama bu sefer şuradaki açıları ayrı ayrı bularak işlemi yapabilirim. Evet, hemen onu da hızlıca gösterelim. Şuradan ne yaptık? Bakın buradan değil, buradan da çizebilirim o ek çizimi. İlla buradan çizmek, yani illa şöyle çizmek zorunda değilim. Yukarıdan da çizebilirim. Yukarıdan çizdim burada. Evet. 120, şurada bir U kuralı var. Bakın. Şöyle.
Evet, şöyle bir U kuralımız var gördüğünüz gibi. Burası 120 derece ise buraya kaç derece kalmış olacak? 60 derece. Şimdi şu açıyı ben iki parçaya böldüm. Biri 60 ise 120'ye tamamlaması için buradaki açının ölçüsü de ne olmak zorunda? 60 derece olmak zorunda. Artık burada bakın onu da renkini değiştireyim. Şurası bir kalem ucu kuralını gösteriyor bana. O zaman 60 ve 150'yi topladığımızda ne bulacağız? 210 derece. 360 dereceye tamamlaması için kaç derece olduğunu bulmak için 360'tan 210 çıkartıyorum. 150 derece aradığım açıyı bulmuş olurum. Evet. Evet, bakalım bu örneğimizde de yine gördüğünüz gibi dansöz kuralı ama aşağı doğru çevrilmiş. Bu sefer açılarımı ne yapacağım? Aşağıya, yukarıya, aşağıya, yukarıya diye işaretledim. Aşağıya bakanların toplamı yukarı bakanların toplamına eşittir. Şuraya x diyelim hemen aradığımız açıya. 48 ile 18'i topladığımızda 48, 18 daha toplayalım. 6, burası da 66 derece. O zaman 30 ile x'in toplamı da 66 derece olması lazım. Şimdi 66 olabilmesi için x'in ne olması lazım? 36 dereceye eşit olması gerekiyor. Evet. Geçelim diğer örneğimize. Ve bu sayfadaki son örneğimiz çocuklar. Şimdi buraya baktığımızda hemen bir U görüyorum ben. Bakın şöyle bir U var. U neydi? Bu açıların toplamı 180 dereceye eşitti. Yani 3A ile 4, 3A ile A'yı topladığımda 4A yapmış olacak. 4A 180 ise 184'e böldüğümüzde bir açımız yani A'mız 45 derece. Şimdi A 45 derece. 3 tane A o zaman ne olacak? 135 derece. Şimdi bunu bulmaya gerek var mıydı? Şöyle yapardım ben. Şu 135'i bulmazdım. Hemen şuradan bunu uzatırdım. Şurada bir Z oluşturdum gördüğünüz gibi. Burası ile buradaki açı birbirine eşit. Burası da kaç derece olacak? 45 derece. 90 derece olduğu için burası 90'dan 45 çıkarttım. Buraya kaç derece kaldı? 45 derece kaldı. Çocuklar bu arada her açıyı bölen ışın ya da doğru parçası açıortay değildir. Ona dikkat ediyoruz.
Burası 45 derece ise 180'e tamamlayacağı için burası da ne olacak? 135 derece olarak bulunmuş olur. Ya da ne yapardım? Böyle parçalamazdık da şöyle göstereyim hemen. İşte A'yı 45 bulmuştuk. Onu yazalım buraya. A 45 derece. 3A'yı da 135 derece bulmuştuk. Bu üç açının toplamı yani 135 derece. Burası 90 dereceydi. Bu da x olsun. Bunların toplamı 360 derece, bir tam tur attığı için 360 derece olması gerekir. Oradan da x'i 135 derece olarak bulmuş oluruz. Evet. Bu videomuz da bu kadar. Teşekkür ederiz.